There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. Doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slowly, somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow, will you carry me like I am whole?
Yeni videodan herkese merhaba. Tokalarımı takıp hemen hazırlanmaya başlıyorum. En son videoda size söylemiştim, beraber bir hazırlanma videosu çekeceğiz demiştim. Bugün işte o gün, akşama düğün var ve ben de sizinle beraber hazırlanacağım. Şipşak bir göz makyajımızı çıkartalım. Bir de gittim sabah sabah waterproof maskara sürdüm. Ne iyi ettim, şimdi onu <laughs> çıkartmakla uğraşacağız. Son zamanlarda şu Bioderma'nın göz makyaj temizleyicisini çok seviyorum. Bu aslında misel suyu var ya Bioderma'nın, onun göz makyaj temizleme versiyonu. Gayet temiz olduğu gibi sizi dolabın içine koydum. Şimdi kapaklarını da açtım. Yani şunları. O yüzden aynam yok şu an. Size bakarak bu işi yapıyorum. Yüz yıkama jeli olarak CeraVe'nin bu köpüren temizleyicisini kullanıyorum. Hemen bir kağıt maske yapacağım. Şu Sephora'nın kağıt maskesini.
Bu emilene kadar ben saçlarıma kuru şampuan banyosu yaptıracağım. Çünkü ne kadar beklerse kuru şampuan böyle yoğun şekilde, o zaman daha saç böyle volümlü oluyor. Önce şimdi makyajımı yapacağım. O sırada bu saçım biraz daha böyle kuru şampuan emer. O yüzden zaten bol bol sıktım. Şimdi gelin önce kendimize soğuk bir içecek hazırlayacağız ve hazırlayacağım içecek müthiş bir şey. Instagram'dan takip edenler bile oradan paylaşmıştım. Şimdi hazırlayalım hemen. Starbucks'ın Cool Lime'ı kadar güzel bir Cool Lime yapacağız. Şu Cool Lime şurubuyla inanılmaz güzel oluyor. Bildiğiniz hiçbir farkı yok.
I can't shake the simplest feeling beyond the ghost.
Kullandığım ürünün direkt aşağı linkini bırakırım.
We stand on the opposite shore. Hello, Ramona. I reach through mysterious.
Gerçekten tam bir Cool Lime. Şimdi hızlıca hazırlanmaya başlıyorum. Erkenden orada olmam lazım. Hemen güneş kremimi sürerek başlıyorum. Farımı sürerek başlıyorum. M A C'in Soft Ochre'ını uyguluyorum. Yves Saint Laurent'in makyaj bazını uygulayacağım hemen. Bu böyle bir tık gözenekleri gizleyen bir baz. Çok az içerisinde de böyle ışıltılar var ama e, çok ciltte ışıl ışıl durmuyor. Benim nedense kaş <laughs> ordamda çok fazla gözenek var. Onları mesela sürüyorum. Sizi bir tık daha yakına aldım ki daha net görün diye. Şimdi göz makyajına her zamanki kalemimi uyguluyorum. Şöyle dağıtacağım. En son etrafını temizleyeceğim ben bunun. Ama olabildiğince şöyle yukarı yukarı. Biraz rockçı Serpil gibi <laughs> olabilirim ama en son toparlayacağız. Anastasia'nın Modern Rönesans Far paleti, şunu alıyorum ve buradan şu rengi alıp gül kurusu gibi onunla böyle bu rengi dağıtacağım. Öyle. N Y X'in Jumbo kalemlerinden beyazı alıyorum. Onunla da şöyle kaş altlarımdan geçeceğim. Şimdi bunu dağıtırken de etraf bir temizlenecek. Ve çok ışıltılı şöyle dörtlü bir farım var ama dördü de yerinden çıkıyor. Şöyle göstereyim.
Benim makyajda en sevdiğim adımlardan biri olan pudra kısmına geçiyoruz. Laura Mercier'in transparan pudrasını kullanıyorum. Bunu böyle özel günlerde kullanmayı çok seviyorum. Bu sefer farklı bir taktik deneyeceğiz. Bunu e, şeyden paylaşmıştım. Instagram'dan. Şimdi önce normal her zamanki gibi şöyle bir süngerle, ben hep bu süngerlerle böyle baking yapar gibi uyguluyorum. Göz altından çok az bir far geçeceğim. Az önce geçmeyi unuttum. Şöyle ince uçlu sivri bir fırça e, alıyorum. Şimdi pudrayı tekrar alıyorum. Bu uyguladığım yöntem, eğer benim gibi böyle göz altlarınızda şöyle çizgileriniz varsa bu uyguladığım yöntemle gerçekten bu çizgilere kapatıcı inanılmaz az doluyor. Şöyle açıyoruz önce gözümüzün altında çizgilerin olduğu yeri ve tam o çizgilerin içine pudra yerleştiriyoruz böyle. Aynen. Şimdi aynısını diğer gözüme. Bu gözüm neden akıyor? Hala akıyor. Bakın yine aktı. Ve göz makyajımız gerçekten bitti. Şimdi hızlıca bronzer'a geçiyorum. Gözümün akmasını durduramadım bir türlü ya. Neden akıyor? Sürekli gözüm akıyor. Neyse şu e, Missha'nın likit allıklarından P K sıfır üçü benimki bitti neredeyse. Bu en sevdiğim likit allıklardan. Bunu önce çok az uygulayacağım. Aydınlatıcıya düşüyoruz. Önce gözlerimin altından başlıyorum. Gözüme bakar mısınız? Hala akıyor ya. Makyajım tamam. En son evden çıkmadan bir rujumu süreceğim. O sıra sizi şarja takıyorum. Ben de saçlarımı bir yapayım. Zaten o kısmı biliyorsunuz. Üzerinden şöyle bir Dyson'la geçeceğim. Siz şarj olun. Sonra en son giyinirken falan tekrar görüşürüz. Şimdi şunlar e, belki görmüşsünüzdür. Şöyle push-up süngerler. Bunları isterseniz bikinin içerisine koyabiliyorsunuz. Ben şimdi bunu e, direkt o tulumun içine bantlayacağım. Kendi kabı var tulumun ama böyle desteksiz olduğu için bununla böyle destekli bir şekilde kullanmak istiyorum. Bunu da yüksek ihtimal şu Oysho'dan aldığım çift taraflı bantla ya da şu Intimissimi'nin hani şu rulo bantlar var ya, onlarla yapıştırarak yapacağım. Özellikle böyle hani sırtı açık abiye vesaire elbise giydiğinizde bunu çift taraflı bantla kendinize yapıştırdığınızda hem bir destek sağlıyor hem de arkada böyle dekolteyi rahatsız edecek bir şey de olmuyor. Ayrıca bunu direkt bikini mayoların içine de böyle yandan sokuşturabiliyorsunuz. O yüzden çok güzel bir seçenek ve fiyatları da epey uygun bunların.
Feel like falling deeper. Cold nights 난 너무 싫어. 기다리기에는 너무 길어. 졌던 내 사랑이 식어 기대만 하는 것도 난 힘들어.
Şimdi tulumumu giydim ve hemen şu küpelerimi takacağım. Önce şunları bir çıkartayım.
내 가슴을 다 바쳐 사랑하기엔 이 자신이 너무.
Şu kolyemi de çıkartıyorum. Şu ters dönmeyen kolyemi takıyorum. Bunun linkini vermiştim. Bu çok güzel bir kolye. Ben çok beğeniyorum. En son rujumu sürüp çıkıyoruz. Eve giriş yapıldı. Direkt pijamalarımı giydim. Şimdi gidip makyajımı çıkartacağım. Bütün gece şu gözüm aktı. Bakar mısınız? Hala da akıyor. Zannediyorum ki e, makyaj öncesinde C vitamini bir maske yapmıştık ya. Galiba o benim gözümde hassasiyet yarattı diye düşünüyorum. Öyle ama çok güzel bir akşamdı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.